Yapımcı Zeki Sincar ve Adem Sincar programımızın konukları efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne güzel böyle aile boyu değil mi? Aynı işin içerisinde olmak. Evet. Filmler, kitaplar, işler, sürekli koşturmaca var. Elinizde kitabınızla geldiniz Zeki Bey.
Evet, Sıfırdan Zirveye adlı kitabımız, üçüncü kitabım. Bu şimdi dağıtıma başlandı. Kişisel gelişim kitabı. Hayatta çekilen bütün zorluklar insanlar için zaten Allah tarafından yaratılmış ve o zorlukların üstünden gelip zirveye nasıl çıkılır aslında onu biraz anlatmış olduk. Umarım başarılı olur ve birkaç insana böyle bir örnek olmuş olur.
Evet, evet, bence ben de hoş geldin diyorum. Şimdi ben de çok kişisel gelişim kitapları okuyorum ama son zamanlarda şunlarla karşılaştım. Şimdi ben çok uçak seyahati yaparım. Uçak seyahatine giderken alırım, gidip gelene o kitabı bitirip birisine hediye ederim. Hep böyle bir şeyim vardı ama şöyle bir şeyle karşılaştım belli bir süre sonra. Şimdi kitabı aldıktan sonra önce arkasına bir bakıyorum. Gerçekten yazan kim? Gerçekten oradan o noktaya gelmiş mi? Bana bir şeyler verecek mi? Ondan sonra kitabı okumaya başladım. Çünkü o kadar çok bu kişisel gelişimle alakalı kitaplar var ki piyasada, sizler de biliyorsunuz. Bir şey, yani bence yaşanmış şeylerden tecrübe sahibi olunarak yapılan kitaplardandır bunlar.
Evet.
Onun için çok merak ediyorum.
Tecrübelerimizden bahsettik.
İnşallah ben de okuyacağım.
Sağ olun.
Güzel.
İnsanların hayatına dokunmak esas alınmış bir kitap. Umarım faydamız olur diye düşünüyorum.
Yani sıfırdan zirveye çok mu mücadele ettiniz Zeki Bey? Hemen onu soralım.
Yani aslında şöyle söyleyeyim. Hücreden zirveye çıkmakla ilgili bir kitap.
Doğuştan başlayacak.
Hücrede gelecekteki hayatımı planladım. Ve şu anda 13 tane sinema filmi, 3 tane kitap, belgeseller, Mardin Uluslararası Film Festivali gibi başarılı işlere yeğenimle beraber imza atıyoruz.
Ha.
Bence bu başarı, o başarıdan bahsettik ama tabii bu başarının hikayesi bir hücreden başlıyor. Daha fazla detay vermeyelim. Bence okuyucular
Altta bir ajite bir hikayeniz var yani sonuçta o arkada yaşanmışlıklar var hocam.
tabii ki, tabii ki. Ama planlanmış bir hayat var.
Yeğen çok maşallah hocam yani sonuçta hiç yeğen gibi durmuyor.
Kalabalık aile herhalde değil mi
Evet.
Geniş bir aileyiz.
sizin bayağı? Geniş bir ailesiniz. Filmden bahsedelim. Nasıl bir film oldu konusunda?
Yeğenim detaylarını.
Yeni bir projeden çıktık. Yaklaşık bir 15-20 gün önce bir projeden çıktık. Başrollerini Aytaç Halide Acar'ın paylaştığı, Cem Özer'in yer ettiği, Elif Pelteci'nin, işte Aykut Yıldırım'ın yer ettiği, Mesut Balkan'ın da yine aynı kadroda yer ettiği güzel bir proje sağladık. Yönetmen koltuğunda yine Ala Yıldız yer etti. Projede yine dediğimiz gibi Zeki Bey'in de amcamın da dediği gibi birçok projenin ve birçok kitabın da gerçek hayatlardan aslında Alınmasıdır. İşte günümüzde yaşanan işte kumarın aslında detaylarını biz nerelere getirdik?
Sanal kumar.
Sanal kumarın insana neler yaşattığını aslında biz ön plana tuttuk. Güzel bir projeydi, güzel bir kadroyleydi, güzel bir ekiple. Kısa zaman içerisinde izleyiciyle, evet şu anda çekimlerini tamamladık.
Şu an bitti film, değil mi?
Yaklaşık bir 15 gün önce çekimlerini tamamlamış olduk. Güzel bir İstanbul'da çekildi.
Nerede çekildi?
İstanbul bazı bölgelerinde, güzel bölgelerinde çektik. Gerçek bir hayatı aslında ele aldık bu olayda.
Yaşanmış bir öykü mü bu?
Tabii ki yaşanmış öyküleri ele aldık. Aytaç Bey'in aslında hikayesini ele aldı. Gerçek bir hikayeden esinlenip projeyi hayata geçirdik. Kısmet olursa da kısa zaman içerisinde izleyicisiyle buluşacak.
İzleyiciyle vizyonda buluşacak yani.
Evet.
Evet.
Tabii filmin asıl can alıcı noktası şu. Biz bu filmde şunu anlatıyoruz. Uyuşturucuyla verilen mücadelenin aynısı sanal kumara da sağlanmasını istiyoruz. Yani sanal kumar şu anda 13-14 yaşındaki çocukların elinde artık. Telefonda kumar oynuyor ve çocuklar böyle yetişiyor. Çok yuvalar yıkılıyor.
Evet.
Tedavi merkezleri açıldı. Artık her şey kumara dönüştü ve buna bir önlem alınmıyor. Biz de bu filmi yaptık. Gene bir sosyal proje. Ben bütün projelerimizde yeğenimle beraber sosyal proje yapıyoruz. Umarım ülkemiz sanal kumar illetinden kurtulur. Biz de bir nebze desteğimiz olursa seviniriz.
Yani burada kitapta mesela yaşanmış bir hayatınızın başlangıcı ile ilgili aldığınız önemli kararlar, aslında dönüm noktası ile ilgili.
Evet.
Çektiğiniz filmlerde de hep böyle bir özellikle gerçeklik, yaşanmışlık esas alınıyor herhalde, değil mi filmlerde de?
Tabii ki. Tabii. Yani biz gençlerin hayatına dokunmak istiyoruz. Bizim yaşadığımız zorlukları bir başkası yaşamasın. İşte sanal kumarla ilgili, mesela uyuşturucuyla ilgili şimdi bir film çekmeyi planlıyoruz. İnsanı belki o filmi izlediği zaman ben ne yapıyorum ya? Benim hayatımı düzeltmem gerekiyor dedirtebilirsek biz hedefimize ulaşmış oluruz diye düşünüyoruz. Gişe beklentimiz yok. Biz insanların hayatlarına dokunmak istiyoruz aslında.
Peki sıradaki projeler neler?
Birkaç film projemiz daha var. Onlar da yeğenim bahsetsin.
Şu anda bir 15 gün işte bir ara verdik. Yeni bir proje hazırlığına başladık Ahmet Bey'le beraber. Şu andaki yaptığımız, bitirdiğimiz işte buradan da zaten bizim yapım ortağımız da İknur Hanım var. İknur Yıldırım ve Habeş Bey'e de buradan o desteklerinden dolayı da teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada yaklaşık 5 Temmuz'a yine bir start vereceğimiz bir projemiz daha var.
Film mi?
Evet film, bir de Zeki amcamız Zeki Bey'in de şu anda planladığı bir dizi hazırlığımız var.
Oo.
Günlük dizi.
Günlük dizi hazırlığına başlayacağız. O da Mardin'de zaten kendi projenin öncüsü yine kendisi. Böyle bir dizi hazırlığımızla Ağustos ayında start vermeyi planlıyoruz zaten.
Aa, ne güzel.
Evet. O zaman ben de hemen hocam bu yeni kitabınızın, çünkü çok kısa bir zamanımız var. Ana teması nedir?
Ben onu sorayım size.
Yani ana teması mı?
Evet.
Yani zorlukların vermiş olduğu gücü anlattım aslında.
Evet.
Her zorluğun arkasında aslında bir güç var. O gücü kullanabilirseniz belli bir yere gelirsiniz. Ama o güçsüzlüğü sağlarsanız hayatınız artık dönüm noktası değişmiş olur, pes etmiş olursun.
Pes etmeyeceğiz, savaşçı olacağız.
Tabii ki burada savaştan, kişisel savaştan bahsediyorum.
Evet.
Yani pes etmemek gerekiyor. Okul okumak gerekiyor. Mesela ben liseyi cezaevinde bitirdim.
Çok güzel.
Bunu ben geçen Seda Sayan'ın da programında bahsettim. Artık bütün herkes biliyor.
Hı hı.
Rahat bir şekilde konuşuyorum. Çünkü ben hayatımı değiştirmeyi başardım. Ve bir...
Ama o da tabii ki herkesin yapabileceği bir şey değil. Buradan güzel bir örnek aslında, değil mi?
Tabii. Evet. Yani herkesin...
Yani dibe batmaktansa siz ışığı takip etmişsiniz.
Tabii ve herkese bu tavsiyelerde bulunuyorum. Şu anda mesela bir avukatlık bürosunda hala bir ortaklığım söz konusu. Avukatlık yapmıyorum ama çalışıyorum.
Evet.
Mesela boşanmaya çalışan bazı ailelerle görüşüp birebir çok ikna ettiğim aileler var. Belki 60'a yakın aileyi ben kendi başıma ikna ettim. Çünkü yaşanmışlıklar var. Tecrübeli bir hayat geçirdim.
Evet.
O yüzden şimdi ikinci gene bir kişisel gelişim. Bu sefer evlilikle ilgili bir kitap düşünüyorum.
Hayırlısı bakalım inşallah.
Bakalım nasipse inşallah onu da sizinle
Biz de yeni
Evet.
programımıza anlatırız.
projelerinizi yakından takip ediyor olacağız. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Zeki Sincar ve Adem Bey'e de ayağınıza sağlık efendim.
Biz teşekkür ettik.
Çok sağ olun.
Çok çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ettik. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.